Değerli tarih severler, hepiniz hoş geldiniz. Yine çok ilginç bir tarihi konuyla birlikteyiz. İzleyicilerimizin merak ettiği ve arşivlerden incelediğimiz ilginç konularla birlikteyiz. İşte o konulardan bir tanesi de Aydın ilimizin güzel ilçesi Germencik'in adının nereden geldiği. Bazıları Germencik adının Almanlardan geldiğini düşünüyorlar. Çünkü Almanların ismi German, Germany yazılışıyla Germen. Ancak bunun tarihi bir değeri yok. Çünkü Germencik Germenlerden gelmiyor. Önce Germencik adının nereden geldiğine dair ilçenin idari birimlerinin ne dediğine bakalım. Aydın İl Kültür Müdürlüğü ile başlayalım. Bakalım Germencik adına ne demişler. Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne göre Germencik adı Aydınoğulları Beyliği varislerinden Hıdır Bey aşireti tarafından bugünkü yerine İğneabat adı altında kuruldu. Osmanlı idaresi altındayken Değirmencik olan yerin adı zamanla Germencik oldu diyor. Germencik Kaymakamlığı sitesine göre Aydınoğulları'nın yönetimi sırasında bugünkü konumunu 2 kilometre kuzeyinde küçük bir aşiret topluluğu iken 1902 tarihinde Değirmencik adıyla kurulur. Osmanlı döneminde İğneabat olarak anılan yöremiz daha sonra Değirmencik ve daha sonra da Germencik olarak değişti diyor. Bir de Germencik Belediyesi'nin sitesine bakalım. 1902 tarihinde Değirmencik adı altında kuruluyor. Daha sonra İğneabat iken Değirmencik oluyor. Değirmencik de Germencik olarak değiştiğini söylüyor. Hepsinin ortak yönü Değirmencik iken Germencik olması. Peki arşivler ne diyor? Arşivlerimize göre Germencik adı 4 isimle anılmış. 15. yüzyılda bir köy olan ilçenin ilk ismi bilinenin aksine Değirmencik değil Germiyancık. 17. yüzyıldan itibaren ilçe için kullanılmaya başlayan isim İğneabat ya da Eyneabat'tır. 19. yüzyılda ise Eyneabat'ın yerine Değirmencik ve Germencik isimleri birlikte kullanılmış. 1914 yılında kurulan belediye teşkilatı neticesinde ilçenin ismi Germencik olarak kesinleşmiştir. Kelime anlamı olarak Değirmencik kelimesinin küçük değirmenleri ifade ettiği kesin. Burada bir sıkıntı yok. Bu noktadan yola çıkarak en basit anlamıyla Germencik'te çok fazla değirmenin bulunmasından dolayı ilçenin isminin bu şekilde aldığını düşünebiliriz. Ancak bu düşünce de kesin olarak yanlıştır. Çünkü Osmanlı döneminde 1461-1475 yıllarına ait yapılan ilk tapu tahririnde ismin Germiyancık olduğu kesindir. Ayrıca köyde değirmenlerden herhangi bir vergi kaydı da bulunamamıştır. Bu bakımdan köyde en azından 15. yüzyılda değirmen olmadığı kesindir. İlçenin bugün de kullanılan ve en çok bilinen ismi olan Germencik'e gelirsek, Germencik ismi diğer isimlerin aksine çok daha basit şekilde açıklanabilecek bir isim. Germ Kökü sıcak demek. Kelime köken olarak Farsça'da sıcak su yahut ılıca anlamında kullanılıyor. Germe sözcüğü Osmanlı'da da bölme duvar, yani germen, kirman, kale anlamında kullanılmış. Adının kaleden gelmesi de olası değildir. Çünkü Germencik'te kale de yoktur. Sonuç itibariyle Germencik ilçesinin adı ses değişimiyle Değirmencik'ten gelmemiştir. Germencik sıcak su anlamına gelen germ kelimesinden gelmesi akla daha uygun ve mantıklıdır ki bugünkü Germencik'te Ilıca'nın ve sıcak su kaynaklarının bol olduğu bir yerde bulunmaktadır. Tüm Germenciklilere selam ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek dileğiyle, esen kalınız.